Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Hulk Baba Cafer Yıldırım bir takipçi kaydı izleyeceğiz arkadaşlar. OBJ 268 ile şöyle bir göstereyim. Bu stil de gerçekten bu tanka çok yakışıyor bence. Savaş kartından verilmişti. Bende de var. Üstünde makineli tüfeğiyle falan. Bayağı hoş bir stil. Ayrıntısı bol. OBJ 268 biliyorsunuz bir ay kadar önce buff aldı arkadaşlar. Bayağı oynanabilir, güzel bir hale geldi. Zaten iyiydi bana göre ama beğenmeyen, topunun isabetini beğenmeyen falan arkadaşlar çoktu. Tek sıkıntısı pek dönmeyen topu diyebiliriz. Bu arada güzel bir atışta 756 hasar geliyor ilk atışta. Normal mermisi 303 deliyor arkadaşlar. 750 alfalı hayvani bir topu var. Gold mermisi 395 deliyor ki bu sınıftaki VZ113, OBJ 268 versiyon 5 ve OBJ 268, yani bu tank özelinde Jagdpanzer'in Gold'undan sonra en iyi deliş değerleri bu tanklarda. Heat mermilerde. Patlayıcısı da 90 delip 1100 vuruyor ki patlayıcısı da bazı durumlarda gerçekten çok çok sağlam iş yaptığını görüyoruz zırhsız tanklara karşı. Hatta benim 1280 vurmuşluğum falan var patlayıcıyla. Yani zalim bir patlayıcısı var diyebiliriz. Karşıda bir Rinoceronte kafa gösteriyor. Ona doğru bakıyor. İsabet ettirdi ama ne yazık ki delinmeyecek bir noktasına gitti. OBJ 268'in diğer avcılardan ayrılan özelliklerinden biri de şu arkadaşlar. Birincisi şu önü troll zırhlı, sektirebilen bir tanktır yani. Agresif, o yarı agresif oynamaya da müsaittir. İkincisi ise mermisi nasıl göstereyim size? Şöyle göstereyim. Böyle bombeleme düşer arkadaşlar. Bu sayede deliş, yani normalizasyonu daha da böyle dik açıyla baktığı için deliş değerleri sanki yükseliyor gibi, hafif eğimli kafa gösteren tankları bile delebildiğini görürsünüz. Değişik sağlam bir özellik bana göre. Çünkü bazı durumlarda çok avantaj sağlayan bir özellik haline geliyor. Bu arada oyun 4-1'e geldi. Rakip Hulk Baba'nın takımını biraz hırpaladı. Bakalım neler olacak. 5-1'e geldi oyun. Can puanında da 4000 puan geri düştüler.
Dağ geçidi haritasını ben pek sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü koridor haritası, yani oynayacak yerleri kısıtlı bana göre. Biraz bazı durumlarda maçların sıkıştığını, kilitlendiğini görüyoruz bu haritada. Normal mermisinde fakat Maus'un namlu yanağını delmeyi başarıyor. Patlayıcıya geçti. Sanıyorum FV'ye atmak istiyor. FV çıkıyor. Ve 1089 rolleyen bir atış görüyoruz. Yalnız Maus baya baya buraya kötü niyetli geliyor. FV'yi uyarmaya çalışıyor Cafer. Yani Hulk Baba geliyorlar diye. Bakalım buradan nasıl bir olay çıkacak. İşte troll zırh dediğim olay bu arkadaşlar. Ön altını göremezlerse yanlarındaki bu açılı garip zırh çeşit şekli atış sektirmesine de yardım edebiliyor. Ayrıca top sesi de çok güzeldir böyle. Vaa zıbam diye gelir böyle. 268 benim çok eskiden beri çok sevdiğim bir tanktır. Namlu yanağından bir 676'da yalnız düşük rollememesi lazım. Atış yememesi için derken bir tane artık mecbur kabul etti. Yine namlu yanağından 16 canı kalıyor. 780 rolleyen bir atış. Bu atışı yemeyebilirdi biraz, delemez diye düşündü diye tahmin ediyorum. Fakat Maus daha üstten baktığı için AP ile bile delebiliyor. Oyun 9-7'ye geldi diyecektim ki EBR saçma sapan bir yere pasife girmiş. Panikledi. Onu da FV bitiriyor. Oyun 9-8'e geldi arkadaşlar. Can puanında da dengeyi kurup hatta öne bile geçtiler. Hulk Baba 6200 hasarda. Ben daha böyle pasif bir maç bekliyordum fakat gayet maçın içinde agresif güzel bir maç olmuş. Bir tane de FV'ye vuruyor. 7000 hasarda buluyor.
Ve FV'yi de çekiyorlar. Tank sayısında da öne geçmeyi başardılar. Karşı tepede bir Konsept 5 var. Onu görmeye çalışıyor Cafer. Hani dostumuzun ismi Cafer değilse de kusura bakmayın. Hani mail Cafer isimli bir arkadaşımızdan gelmiş. O yüzden Cafer <laughs> diyorum. 855 rolleyen sağlam bir atış izledik. 7800 hasara da yaklaştı. Artık AMX 1305'e doğru basabilir. Hatta patlayıcıya geçse daha randıman alabilir diye düşünüyorum. Yalnız burada AFK bir Manticore var. Bu biraz onları bir kişi eksik oynatıyor kafadan. Bakalım AMX nereden çıkacak? Patlayıcıya geçmedi. Normal mermisinde AMX'e doğru yapıştırdı gidiyor. Şimdi patlayıcıya geçiyor sanırım. AMX sektiriyor. Delemedi. Proxy'den çıkıyor. Spotunu düşürmeye çalışıyor. Ve sonunda basmaya karar verdi. Görüyor ve garaja göndermeyi başarıyor. Oyun 12-11. 2 tane artı bir tane T110 E5 kaldı. Artılerden atış gelmeyince yapıştırdı gidiyor. Şöyle bir verelim gazı Hulk kardeşimize. Hızlı gitsin. Normal hıza aldık. 3200 can puanına karşı 2000 can puanı rakibin var. 8450 hasarda Hulk kardeşimiz. Yani o hattın tutulmasında büyük pay sahibi oldu.
Bu arada yarın da güzel maçlar ayarladım arkadaşlar. Yarın da güzel maçlar izleyeceksiniz. Bir tane MVY yok tankı maçı var. Kolobanov madalyalı bir maç var yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de belki yetiştirebilirsem avcı atarım. Duruma göre bakarız. Yavaş yavaş rakibin inine doğru giriyor. Yalnız spot yedi. Ve açıldı 261. Nişanını alıyor. Garaja gönderiyor. T92 de açıldı. O da garaja gidiyor. 9400 hasar. 4 kill. Ve T110 E5'i de E100 bitiriyor. Maçı galibiyetle tamamlıyor Hulk kardeşimiz. Eline koluna sağlık diyelim. Maşallah madalyası geliyor. Pasucci madalyası geliyor ve yüksek kalibre madalyaları geliyor. 9411 hasar, 4 kill, 1268 baz deneyim almış. 14 atış yapmış. Hepsi isabetli. 13'ü ise doğrudan delmiş. Tebrik ederim dostumu. Eline koluna sağlık diyelim. Bu kayıt bir haftadır falan bekliyor. Anca yetiştirdim. Çünkü çok kayıt geliyor. Fakat hani öyle yayınlayabileceğimiz kalitede kayıtlar olmuyor çoğu zaman. O yüzden kusuruma bakmasın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, hype puanı vermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.